Merhaba, ben Derya. Deryasal Lezzetlere hoş geldiniz. Sağlıklı, ekonomik ve lezzetli reçetelerle karşınızdayım. Bugün sizlere kuru börülce salatası yapacağım. 1,5 su bardağı börülcemi yıkayıp haşladım. İçine malzeme olarak da farklı bir malzeme olarak ben yaban mersini, kuru yaban mersini kullandım. Bunu önceden biraz suda beklettim. Şimdi diğer malzemeleri sayayım size. Yarım demetten biraz az maydanoz, yarım demetten biraz az dereotu, 5-6 tane yeşil soğan, 3 adet de közlenmiş kırmızı biber. Bunları ben doğradım. Sos olarak da nar ekşisi bir tatlı kaşığı kadar kullandım. Limon, bir tane limon sıktım ama siz tadına bakarsınız, daha ekşi isterseniz limon ya da nar ekşisi oranını arttırabilirsiniz. Biraz da zeytinyağı ekledim. Bu benim sos karışımım. Ve tabii ki tuzumuz. Çok kolay. Hemen geçebiliriz yapımına. Önce maydanozları ekleyelim. Dereotumuz. Bu ikiliye bayılıyorum. Yeşil soğan. Közlenmiş kırmızı biberimiz. Ben konserve tercih ettim. Dilerseniz siz kendi közlediğinizde kullanabilirsiniz. Ve yaban mersinimiz katıyoruz. Tuzumuzu ilave edelim. Ve sosumuzu. Bunu bir güzel karıştıralım. Görüntüsü bile iştah açan bir salata. Besin değeri yüksek bir salata. İşte bu kadar. Şimdi servisimizi tabağımıza alabiliriz. Salatamızı servis tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi hem görüntü muhteşem hem de lezzeti muhteşem.